Evet, 7. test 6. kazanım dijital teknolojilerin üretim, dağıtım ve tüketim alanında meydana getirdiği değişimleri analiz eder. Soru 1. Tarım devrimini 18. yüzyıl ikinci yarısından itibaren gündeme gelen sanayi devrimi izledi. Bu süreç kas kuvvetinden mekanik kuvvete geçiş getirdi. Sanayi devrimi demir yollarının inşası ve buhar makinesinin devreye girmesiyle mekanik üretime öncelik etti. Şimdi mekanik üretim yapılırsa, makinelerle üretim yapılırsa üretim artar. Enerji kaynaklarının önem kaybetmesi değil, önem kazanması. Niye? Çünkü bu makineleri çalıştırmak için enerji kaynaklarına ihtiyacım var. Dolayısıyla insan gücüne duyulan ihtiyaç azalacak. Çünkü makineyle üretime geçildiği için üretim artar ve insan gücüne duyulan ihtiyaç azalır. 1 ve 3 doğru, 2 yanlış olduğundan sorumuzun doğru cevabı da C seçeneği olacaktır. Evet, ikinci sorumuz. Günümüzde makinelerin birbiriyle iletişim kurabildiği, önceden insan gücüyle yapılan birçok işin robotlar ile yapıldığı yeni bir teknoloji çağda yaşıyoruz. Sanayi 4.0 olarak adlandırılan yeni dönemde her biri farklı bilgisayarlar tarafından yönlendirilen makineler bir bütün olarak ana bilgisayarların kontrolüne girecek. İlerleyen zamanlarda daha önce tek tek makineleri yöneten bilgisayarlar bundan sonra fabrikaları yöneteceği düşünülmektedir. Bu durum ise akıllı fabrika dönemi veya akıllı üretim dönemi olarak adlandırılmaktadır. Tabi bilgisayarları kontrol edecek insan gücüne ihtiyacı arttırır mı arkadaşlar? Tabii ki de arttırır. Çünkü bilgisayarlar çalışıyor ama bilgisayarları kontrol edecek insanlara ihtiyaç var. Sanayide akıllı döneme geçilmeye başlanmıştır. Zaten vurgulanmış yeni bir dönemin başladı. Sanayi 4.0 sayesinde buhar gücünün önemi artmış değil, azalmış. Burada akıllı bilgisayarların önemi artıyor. Dolayısıyla 3. öncül yanlış, 1 ve 2 doğru olduğundan sorumuzun doğru cevabı da C seçeneği olacaktır. Evet, 3. soru üretim süreçlerinin elektronik ve bilgi teknolojileriyle otomasyon sağlandı. İlk programlanabilir akıllı kontrol cihazları üretildi. Arkadaşlar buradaki dönem 3. sanayi dönemidir. Dolayısıyla açıklanan dönem sanayi devrimi C seçeneğinde ifade edilen sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Dördüncü soru teknolojik gelişmeler tarım ve hayvancılığa dayalı üretimi etkiledi. Sulama, gübreleme, tarımsal araçlar ve üretime teknoloji gücü devreye girdi. Modern çiftliklerde artık hayvanlar cep telefonundan takip ediliyor. Seraların sıcaklık seviyesi tek tuşla ayarlanabiliyor. Cep telefonu operatörü çiftçilere yeni uygulamalara sunarak büyük kolaylıklar sağlıyor. Teknolojinin tarım ve hayvancılık sektörlerinde kullanılmasının aşağıdakilerden hangisine yol açtığı söylenemez. Tabi üreticiler gidip gelmediği için, daha fazla zaman harcamadığı için zaman tasarrufu sağlanır. Üretimde verimlilik artar, üretim güvenliği sağlanır. Ama üretimde geleneksel yöntemler yaygınlaşmaz. Tam tersine modern yöntemler yaygınlaşır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır.
Beşinci sorumuz tabloda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Sanayi devrimi insan gücüne duyulan ihtiyacı arttırmıştır değil, azaltmıştır arkadaşlar. Dolayısıyla A seçeneği sorumuzun doğru cevabı. E-ticaret ulaşım sorunu ve giderleri azaltır, doğru. Genel hat üzerinden yapılan alışveriş e-ticaret olarak adlandırılmaktadır. Doğru. 3D yazıcılar tasarım alanında kullanılmaktadır. Doğru. Dolayısıyla A seçeneği doğru cevap olarak kabul edebiliriz. Altıncı sorumuz metinde verilen bilgiler aşağıdaki teknolojik ürünlerden hangisiyle ilgilidir arkadaşlar demiş. Yapacağınız bir aracı, oyuncağı ya da herhangi bir nesneyi bilgisayar ortamında dijital olarak tasarlarsanız ürününüzün örneğini bu teknoloji sayesinde dakikalar içinde alabileceksiniz. Tasarımı alıp direkt tasarladıktan sonra elimize alabileceğimiz sistem 3D yazıcıdır arkadaşlar. Dolayısıyla A seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. 7. soru genel ağ üzerinden yapılan alışveriş e-ticaret olarak adlandırılmakta. E-ticaret ticari işlemlerin elektronik ortamda en basit, hızlı, verimli ve güvenli şekilde yapılmasıdır. Dolayısıyla buradaki boşluklara e-ticaret ifadesini getirebiliriz. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacak. 8. soru elektronik ticaret, ticari işlemlerden biri veya tamamının elektronik ortamda gerçekleştirilmesi yoluyla reklam ve pazar araştırması, sipariş ve ödeme, teslimat olmak üzere 3 aşamadan oluşmaktadır. Buna göre e-ticarette ürünün teslimatı aşamasında gelecekte aşağıdakilerden hangisi kullanılabilir? Hatta günümüzde de kullanılmaya başlandı. Dronlar aracılığıyla teslimat yapılıyor. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. 9. Ulaşım sorunu ve giderlerini azaltır. E-ticaret doğru. Kredi kartı bilgilerimizi başkalarının eline geçirebilir. Bu olumsuzdur arkadaşlar. Rekabetin artmasını ve fiyatların düşmesi sağlar. Olumlu. Ürünü canlı olarak görüp inceleme ve deneme şansı yoktur. Bu da olumsuz. Burada bizde olumsuz yönleri istendiği için 2 ve 4 sorumuzun doğru cevabı olacaktır. 10. soru katılımcılarına gerçekmiş hissi veren bilgisayarlar tarafından oluşturulan dinamik bir ortamla karşılıklı iletişim olanağı tanıyan 3 boyutlu bir benzetim modelidir. Bu tasarladığımız sistemleri kavrama ve algılama gücümüzü önemli ölçüde arttıracaktır. Bu uygulama şu ana kadar eğlence dünyasında tıp alanındaki karmaşık bilimsel deneylere kadar pek çok uygulama alanı bulmuştur. Arkadaşlar metinde açıklanan teknolojik gelişme sanal gerçekliktir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır.